Rüyada fıçı görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Fıçı görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada fıçı görmek. Fıçı içinde bal, yağ, su vesaire gibi gıda maddesi bulunan fıçı ilminden ve dünyalığından faydalanılan kimseye, içinde şarap, zift vesaire bulunan fıçı günah ve fesatla meşgul birine delmalet eder. Rüyada fıçı görmek size çok yakın. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.